Sabah televizyonda tam buraya gelmeden yeni bir kapı daha açılmış. Kapalı olan bir kapı açılmış.
Yayla Yayla. Yaylada.
İşte oradan geçiş olacaktı.
Yaylada.
Yine kimse yoktu. Bir tane bir kişi vardı. Bizim Hatay milletvekillerimiz oradan sürekli görüntü alıyor kapıda.
Yok.
Kapıda bir yoğunluk falan yok. Ama sonuçta bunlar resmi işler. Yani resmi rakamlar çıkar. Haydi koşalım gidelim gibi bir görüntü olsa zaten hepimiz hissederdik. Yani tüm illerde hissedilirdi. Yani Ankara'da dahil olmak üzere. Çünkü kutlamaları hepimiz gördük yani. Kutlama olduğuna göre, o kalabalık olduğuna göre yani Adana'da koca bir alan saatlerce kutlama yapıldı orada da.
Adana'da da orada var. Evet, bir de maşallah.
Ama o insanlardan gidenini görmedik. Mutlaka giden olacaktır. Ama şu anda çocukları okuyanlar, ne bileyim belli bir iş tutmuş olanlar falan onları beklerler.
Sürece bağlı zaman.
İkincisi Suriye'de nasıl bir yapı olacak? Onu görmek lazım. Bence Suriyeli vatandaşlara da bu işleri gitmesini kolaylaştıran yöntemler de bulmak lazım. Yani mesele işte burada yönetim değişti, Esad tehlikesi geçti, hadi gidin demekle olmayacağını da biliyoruz. Yani bunu biz siyasetin günlük malzemesi yapmaktan ziyade sağlıklı bir çözümle götürmenin derdine bakmak lazım. Yani bunu son dönemde biz de sıklıkla söyledik. Yani isteyerek gitmelerini sağlamak lazım. Gönüllü gitmelerini sağlamak lazım. İnsan açıdan da bu gerekli. Şeye de dikkat etmek lazım. Dilimize de dikkat etmek lazım. Şimdi birkaç paylaşım gördüm. İşte nasıl olsa Esad gitti. Haydi siz ne duruyorsunuz buradan, bir an önce gidin. Bu da doğru bir şey değil. O açıdan bir planlama yapılmasında şart. Ama burada kalma gerekçelerinin artık azaldığı da bir gerçek.